Ali İmran yüz kırk beş Kırık Meal. Ve mâ kâne ve olmadı. Kim için? Li nefsin, hiçbir nefis için ne? En temute, ölmesi. Yani nefislerden hiçbirine hiçbir sebeple ölüm hasıl olmaz. İlla bi iznillahi, ancak Allah'ın izni, dilemesi ve kolay etmesi ile olur. Yani Allah izin vermedikçe hiçbir kimse ölemez. Allah kendisine izin verdiği bu ölümü yazmıştır. Neyle? Kitaben, bir yazmakla. Öyle yazmak ki müeccelen, vakitlenmiş. Yani Allah herkesin ölümü için bir zaman tayin etmiştir ki o ileri geri oynamaz. Ve men yurid, her kim murad ederse neyi? Sevabet dünya, dünyanın sevabını. Yani her kim cihat gibi yaptığı amellere karşılık ganimet gibi dünya menfaatini isterse nü'ti, veririz kime? Hi, ona. Neden? Minha, ondan. Yani dilersek o kişiye dünya menfaatinden bir miktar veririz. Ve men yurid, her kimde murad ederse neyi? Sevabel ahireti, ahiretin sevabını nu'ti, veririz kime? Hi, ona. Neden? Minha, ondan. Yani cihat ve Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı müdafaa gibi amelleriyle Allah'ın kulları için ahirette hazırladığı nimetleri isteyen kişilere de dilediğimiz şekilde ahiret mükafatını veririz. Ve seneczi, ve muhakkak mükafatlandıracağız. Kimleri? Eşşakirin, şükredicileri, yani ahiret nimetini isteyenleri. Ve ma kâne li nefsin en temûte illa biiznillahi kitaben müeccelen. Ve men yurid sevâbed dünya nü'tihi minha ve men yurid sevâbel âhireti nu'tihi minha ve seneczi'ş şakirin. Ve Allah ve Allah'ın izni olmadıkça hiçbir kimse için ölmek yoktur. Ölüm belli bir süreye göre vakitlenmiş bir yazıyla yazılmıştır. Her kim dünya menfaatini isterse kendisine ondan veririz. Kim de ahiret sevabını isterse ona da ondan veririz. Ve biz şükredenleri mutlaka mükafatlandıracağız.